Evet, herkese selamlar. Orsa Akademi olarak H T M L ve C S S'te en azından giriş seviyesinde arkadaşlarımızla beraber bir noktaya geldik. Şimdi e, C Sharp'a doğru yola çıkıyoruz. Fakat C Sharp'a geçmeden önce belli temel kavram, kavramları oturtmakta, bunları anlamakta fayda var. E, düsturlarımızdan bir tanesi neydi? Bir işin önce felsefesini, sonra kavramlarını, en son tekniğini öğrenmek gerekiyor. Belli bir sırayla öğrenilmeyen e, herhangi bir bilgi, alan, e, temelleri sağlam atılmayan bir bina gibi uzun vadede kalıcı olmayacaktır. Dolayısıyla biz de yaptığımız her çalışmada mutlaka önce o konunun temellerine, felsefesine, kavramlarına inip daha sonra tekniğine doğru yol almaya çalışıyoruz. E, bu yüzden de C Sharp gibi bir dile girmeden önce arkadaşlarımla nesne tabanlı programlamanın bazı temel kavramlarını, özelliklerini paylaşmak istedim. Hep beraber onlar da yanımdayken e, hazırlanan bir sunum üzerinden geçeceğiz. Varsa soruları alacağım. Canlı olarak siz de bizimle bu öğrenme deneyimini yaşı- yaşamış olacaksınız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle sormamız gereken soru, nesne tabanlı yazılıma ihtiyaç neden doğdu? Yazılım teknolojinin ilk gelişmeye başladığı yıllarda programlar basit ard arda işleyen ve basit veri tiplerini kullanan bir fonksiyon bütünü olarak çalışıyordu. Ee, sizlerin tabii yaşı genç ama bilmezsiniz ama eskiden mesela Basic denilen bir dil vardı. Orada on, yirmi, otuz, kırk diye numaralandığı satırlarla ard arda bazı fonksiyonları yazardınız. Orada çeşitli değişkenler kullanırdınız ve ard arda işleyen bir kod bütünü olarak e, ta yetmişlerde seksenlerde biz kendi çapımızda basit basit kodlamalar yapardık. Fakat zamanla e, teknolojinin gelişmesiyle birlikte, ihtiyaçların gelişmesiyle birlikte e, benim teknoloji, insan ufku ve teknoloji dediğim döngü devreye girdi. Yani bir tane deha, bir akıl, e, başkalarının düşünmediği bir ufku düşünüyor, bir teknolojiyi geliştiriyor. O teknoloji ilk başlarda kabul görmüyor, ilk başlarda hızlıca yayılmıyor. Fakat yayıldıktan sonra teknolojinin kendisi insanların hayal gücünü tetiklemeye başlıyor ve insanlar o teknolojiden daha fazla şey beklemeye başlıyor. Ve dolayısıyla bu döngü çerçevesinde teknoloji insan, teknoloji insan döngüsü içerisinde e, eldeki teknolojinin e, geliştiğine şahit oluyorsunuz. Yazılım teknolojilerinde de bu böyle. Nesne tabanlı programlamada benzer bir şekilde e, Bir e, fikrin hayata geçmesi, hayata geçmesi sonrasında ise insanların bu fikri daha da geliştirmesiyle e, gelinen bir noktayı temsil ediyor. E, otomobil teknolojisini gerçek geliştiren Ford'un e, çok önemli bir sözü vardır. İnsanlara sorsaydım daha hızlı ve konforlu at arabası geliştirmeye çalışırdım, araba değil diye. Bu çok aslında anlamlı bir söz. Evet, e, Ford dediğimiz gibi insanlara sorsaydım daha hızlı ve konforlu at arabası geliştirmeye çalışırdım demiş. Aslında teknolojik ilerlemenin temelindeki ana dürtüyü, yani farklı düşünülerek kitlelerin ihtiyaçlarının ötesinde ufukları hayal etmeye çok güzel vurgu yapmış. Ee, ve insanlara sormayıp kendi dehasıyla hareket ettiği için e, çığır açan bir araba üretim teknolojisiyle araba teknolojisinde de yeni bir sayfayı aralamış. Fakat bu teknoloji yerleşip yayıldıktan sonra da insanlar böyle bir ihtiyacın farkına vardıktan sonra da bu sefer insanların beklentisiyle araba teknolojisi ilerlemiş ve bugünkü noktaya gelmiş. Ee, yazılım teknolojileri de bu şekilde. Birileri yazılımın nesne tabanlı hayatı taklit etmesi, hayattaki nesnelerle hayatın akışına daha uyumlu hale gelmesiyle ilgili bir hayal kuruyor ve ondan sonra bu gerçekleştikten sonra e, bu daha da ileri noktada taşınarak bugün e, kullandığımız bir dizi üst düzey yazılım teknolojisine dönüşüyor. Eski yazılım teknolojilerinde çok basit veri tipleri söz konusuydu. Bunlar byte'tı, int'ti, float'tu, boolean'dı, double'dı, char'dı. Bunları ilerleyen derslerimizde daha ayrıntılı göreceğiz. Fakat bu basit veri tiplerini kullanarak e, çeşitli fonksiyonları, çeşitli işlevleri yerine getirmeye çalışılıyordu. Fakat zamanla ihtiyacın gelişmesiyle beraber yazılım bünyesinde kendi veri tiplerinizi, kendi veri gruplarınızı oluşturma ve bunları bir e, nesneye, bir e, bütüne yerleştirme, bir kümeleme ihtiyacı doğduğunda nesne tabanlı programlamanın da temelleri atılmış oldu. Burada tabii bu fikrin ana hücresi, kök hücresi e, class dediğimiz, İngilizce'de class dediğimiz, Türkçe sınıf veya tip olarak çevirebileceğimiz e, kavram diyelim. E, bu nesneler sayesinde yazılım teknolojileri hayatın doğal akışını kopyalamada, doğal akışını simüle etmede çok daha e, etkin ve becerili hale geldiler.
Şimdi sınıf dediğimiz kavramı biraz açalım. Nedir diye. Solda çok basit şekliyle bir, e, U M L diyagramında kullanabileceğiniz bir sınıf nesnesini gösteriyoruz. U M L diyagram nedir? U M L diyagram daha sonraki, e, videolarımızda anlatacağımız, daha sonra ayrı bir bölüm ayırmamız gereken aslında bir şematikleştirme dili. E, burada sınıfı, e, temsil ederken bir kutucuğun içinde, üç bölüme ayrılmış bir kutucuğun içinde üst tarafta sınıfın adı, orta tarafta sınıfın özellikleri, yani İngilizcesiyle attributes, e, alt tarafta ise o sınıfın işlevleri, yani fonksiyonları ve metotları gösteriliyor. Bu kutu içerisinde diyelim, görsel şematik olarak bir kutuya benzeyen bu yapı içerisinde bir sınıfa ait bütün özellikler ve işlevsellikler, o sınıfın icra edebileceği işlevsellikler, fonksiyonlar, e, gruplanmış oluyor. Ve çok önemli bir kavramanız gereken, bir sonraki slaytta daha da ayrıntılandıracağız. E, nesneler bu sınıflardan türetiliyor. Sınıflar nesnelerin şablonu olarak işlevi görüyor. Bunu biraz daha, daha ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Ve biraz önce söz ettiğim gibi U M L, Universal Modeling Language, evrensel modelleme dilinde sınıflar yandakine benzer bir şematik üzerinden gö- gösteriliyor. Ee, bu U M L'i öğrenmenizi araç kutunuzda, e, bir, e, yer edinmesini özellikle tavsiye ediyoruz. Çünkü bir yazılımı dizayn ederken, e, o yazılımın özellikle class diagram denen şematiklerini çıkarmanızda fayda var. Profesyonel projelerde zaten bu sizden istenecek bir özellik. İşte o class diyagramları, sınıf diyagramlarını çıkartırken U M L dilinden en azından temel seviyede, e, haberdar olmanız, bilginiz olması çok önemli. E, bunun ayrıntıları var ama şu anda bu, e, basitlikte geçelim. Daha sonra ileride bunu gerekirse ayrıntılandırırız. Her sınıfın demin de dediğim gibi bir adı, özellikleri ve o sınıfla bağlantılı, e, işlevsellikleri mevcut. Bu şekilde sınıf kendisinden türeyecek bir nesneye dair temel is-, iskeleti barındırıyor ve bunun üzerinden yazılımın diğer unsurlarıyla etkileşimi mümkün kılıyor. Biraz daha bu soyut kavramları biraz daha somutlaştıralım. Bir tane araba düşünelim. Dediğim gibi yazılım gerçek hayatı kopyalama, e, Gerçek hayatın akışına daha da, e, uygun hale gelme çabası doğrultusunda yazılım teknolojileri nesne tabanlı programlamaya doğru evrildi. Dolayısıyla bir gerçek hayat nesnesi var elimizde, araba. Arabanın sınıfsal özelliklerine baktığınızda demin gösterdiğim kaba hatlarıyla gösterdiğim notasyonda yukarıda sınıfın ismi var. Ondan sonra orta bölümde o sınıfla ilgili, o arabayla ilgili temel özellikleri görüyorsunuz, nitelikleri görüyorsunuz. Buna İngilizce'de attribute deniyor. Nedir bunlar? Bir arabanın markası olur, modeli olur, rengi olur, motor hacmi olur. Oraya yanlış yazmışız, moto demişiz ama motor olacak o. Yerli üretim mi diye bir e, true false değer alabilecek bir boolean özelliği olabilir. Bir de üretim tarihi olabilir. Bunlar o arabaya ait özelliklerdir. Bunu siz istediğiniz kadar genişletin veya daraltın. Bir de arabanın işlevleri vardır. Yani bunlara metot ve function da deniyor. Nedir? Arabanın motorunu başlatabilirsiniz, durdurabilirsiniz veya bir kiralama programı yap-, araba kiralama programı yapıyorsunuzdur. Bu arabayla ilgili bir kiralama fonksiyonu söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu şemaya baktığınızda siz yazılımdaki araba sınıfının temel özelliklerini ve temel işlevselliklerini bir seferde derli toplu olarak görmüş olursunuz. Burada sağ tarafta marka özelliğinin tipi gösterilir. Yani veri tipleri gösterilir. Markayı string olarak tuttuğunu, modeli string olarak tuttuğunu, e, motor hacmini int olarak tuttuğunu, işte bin altı yüz C C mi kaç C C ise, yerli üretim mi değerine true ya da false, doğru veya yanlış değeri atadığını, boolean değerini ve, e, üretim tarihinde date time olarak tuttuğunu burada sağ tarafta görebilirsiniz. İşlevlerin, fonksiyonların ise daha ileride göreceğiz bunları. C Sharp'ta veya diğer dillerde fonksiyonlar belli bir değer dönerler. Bir input alırlar ve bir output çıktı verirler. Ama bazen sadece bir işlev yapıp hiçbir şey dönmeyebilir. İşte o zaman void ifadesi kullanılır. Boşluk ifadesi kullanılır. Dolayısıyla burada da araba fonksiyonunun motoru başlattıktan sonra bir değer dönmediği, motoru durduktan sonra da değer dönmediği, sadece işini yapıp sonlandığını anlıyoruz. Kiralada ise bir değer dönüyor büyük ihtimalle ki void yazılmamış. Dolayısıyla buradaki işlevlerin dönüş tipleri de, e, fonksiyonların hemen ardına yazılır.
Ve en önemli noktalardan bir tanesi şurada artı, eksi ve diyez işaretleri görüyorsunuz. Bunlara erişim düzenleyiciler denir. İngilizcesiyle Access Modifiers. İleride e, C Sharp ile ilgili derslerde göreceksiniz. Diğer dillerde de benzer kavramsallaştırmalar var. Ama bir değerin, bir attribute'un veya bir fonksiyonun başında artı, eksi veya diyez olmasının bir anlamı vardır. Artı olması public, yani herkese açık olduğunu gösterir. Eksi olması sadece kendi sınıfı içindeki işlevlere açıktır. Dışarıdan bu değerlere erişemezsiniz. Ya da bu dışarıdan bu fonksiyonlara erişemezsiniz. Sadece sınıfın kendisi içinden erişebilirsiniz. Diyez ise protected denilen, korunmuş denilen bir erişim tipidir. Burada ise sadece bu sınıf ve bu sınıftan türemiş alt sınıflarda bu değere veya varsa fonksiyon, fonksiyona erişebilirsiniz demektir. Bunları baştan çok iyi kafanıza oturtmanız gerekiyor. Bu üç erişim tipini tekrarlayalım. Public her yerden erişilebilir. Artı ile temsil ediliyor. Eksi ile temsil edilen e, eksi ile temsil edilen e, private, yani sadece e, buradaki sınıf içerisinden erişebiliyorsunuz. Üretim tarihi diye ise protected. Yani o sınıf ve o sınıfın e, türevi olan alt sınıflar tarafından erişilebilir anlamına geliyor. Bu üç e, erişim düzenleyici yani access modifier'ı mutlaka e, yazılım bilgisinin baş köşenize oturtmanız, oturtmanız gerekiyor. Evet, gerçek hayata uygun bir şekilde bir araba nesnemiz var ve bu araba nesnesinin e, özellikleri ve bu araba nesnesinin işlevleri, fonksiyonları var. E, metot da daha sık kullanılan bir terim olarak e, işlev yerine kullanabilirsiniz. Sınıf nesne ilişkisini çok iyi kafanızda oturtmanız gerekiyor. Sınıflar demin örneğini verdiğimiz gibi bir şablonu ifade eder. Bir arabanın şablonunu ifade eder. Objeler ise bu sınıflardan türetilen, birden fazla türetilebilen e, kümelerdir ya da e, birimlerdir diye düşünebilirsiniz. Bunu aslında bir e, kalıp üzerinden şekillendirebiliriz, kafamıza oturtabiliriz. Burada bir kurabiye adam kalıbı var ve diyor ki benim sınıfım ne? Kurabiye adamın bir sınıfı tanımlanmış sistemi.
Kol sayısı, bacak sayısı, baş sayısı, tokası var mı, giysi tipi, papyonu var mı, düğme rengi. Ve işlevsellikler olarak da yürü, dur, gülümse diye işlevsellikler tanımlanmış bu kurabiye adamı. Fakat bu bir şablon. Kek kalıbındaki gibi bir kalıp. Esas bunlardan ürettiğiniz gerçek kurabiyeler önemli. Yani bir kurabiye adam şablonundan birden fazla kurabiye adam veya moda tabiriyle kurabiye insan üretebilirsiniz. Ama üretirken dikkat edin, e, düğme rengi bir tanesinde kırmızıdır, bir tanesinde beyazdır. Papyon var mı? Bazılarında papyon vardır, bazılarında papyon yoktur. Giysi tipi. Bazısı normal elbise giymiştir, bazısı şort giymiştir. Yani bir kalıptan birden fazla obje üretebilirsiniz ve bunlara bu kalıbın şablondaki özelliklere göre farklı özellikler verebilirsiniz. Bazısı yürüyebilir, bazısı durabilir, bazısı gülümseyebilir. O yüzden bu ilişki türünü, sınıfla nesne arasındaki ilişki türünü e, bu görsel üzerinden daha somutlaştırmak istedim sizin için. Bu konuda bir sorunuz var mı arkadaşlar? Bunu çok iyi anladığınızdan emin olmak istiyorum. Tamam, bir soru işareti yok yani. Evet, biliyorsunuz e, arkadaşlarımızla beraber çekiyoruz bu videolarımızı. Peki o zaman Orsa Akademi'nin e, çırakları anladık dediklerine göre devam edelim. Dediğim gibi sınıf nesne ilişkisi nesne tabanlı programın temelindeki kavramlar en önemli kavram. Bu ikisi arasındaki ilişkiyi çok iyi oturtmanız gerekiyor. Sınıflar yazılım içinde kullanılacak şablonları tanımlarken nesneler bu şablonlar kullanılarak ve bu şablon içindeki özelliklere değerler atanarak oluşturuluyor. Ee, bu özelliklere her seferinde varsayılan bir değer de atanabilirsiniz. Mesela default olarak düğme rengi kırmızı olabilir diyebilirsiniz. Ya da nesnenin oluşturulma anında veya yazılımın herhangi bir anında bir nesnedeki bir değeri değiştirebilirsiniz. Kurabiye adam kalıbından bir sürü kurabiye adam yarattık. Kurabiye adam sınıfından bir sürü kurabiye adam nesnesi yarattık. Birinci nesneye kurabiye adam bir dedik ve düğme rengini kırmızı dedik mesela. İkincisine kurabiye adam iki dedik ve düğme rengini beyaz yaptık. Hepsi aynı kalıptan türedi fakat farklı özelliklerle türediler.
Benzer bir şekilde bir nesne türediği sınıfın işlevselliklerini farklı şekillerde kullanılabilir. Buna ezmek, override özelliği diyoruz. Bunun ayrıntılarını ilerleyen derslerimizde C Sharp'ta daha ileri noktalara geldiğimizde göreceksiniz. Ama deminki örnekten yola çıkarsak biri yürüme, e, hatırlarsanız kurabiye adamın, şu geri gelelim, yürüme, durma, gülümse e, fonksiyonları vardı. Birisi bu yürümeyi farklı şekilde uygular. Birisi durmayı farklı şekilde uygular. Ya da direkt alıp sınıf içerisindeki haliyle uygulayabilir. Buna overload, e, ben burada pardon yanlış yazmışım. Override değil, overload özelliği deniyor. E, bunu ben ezmek olarak çevirdim ama daha doğru bir çevirisi de olabilir. Dolayısıyla e, özetlemek gerekirse bir nesne türediği sınıfın işlevselliklerini aynen veya overload yaparak farklı formatlarda kullanabilir. Şeyi unutmamak lazım arkadaşlar. Yarattığınız her nesne hafızada bir yer tutar ve yazılım içinde kendi adı ile çağrılır. Kurabiye adam sınıfından türetilmiş. Kurabiye adam bir, kurabiye adam iki gibi. iki gibi. Bu nesneleri tabi kullandıktan sonra e, saf dışı bırakmak, temizlemek, e, bunu şu anda modern yazılımlar zaten kendileri garbage collection denilen teknikle yapıyorlar. Çöp toplama tekniğiyle. Ama yine de bilmeniz gereken bir konu, nesneleri yaratırken mutlaka hafızada bir yer tuttuğunu ve zaman içinde bunun bir sorun oluşturabileceğini unutmayın. Ona göre e, yazılımınızda gerekli e, hata mekanizmalarını kurmanızda fayda var. Ve e, demin dediğim gibi türedikleri sınıfın bütün özelliklerini ve işlevselliklerini kullanabilirler e, nesneler. Yine nesne tabanlı programlamada bilmeniz gereken bir önemli e, özellik de sınıflara birbirleri arasında kalıtım, e, İngilizcesiyle inheritance ilişkisi kurabilirler. Yani bir sınıf başka bir sınıftan türeyebilir. Araba örneğine geri dönersek arabanın markası var, modeli var ve her arabada motor olduğu için motoru var, motoru çalıştır ve motoru durdur fonksiyonları var, metotları var. Bu sınıfı yarattıktan sonra buna baz sınıf denir ya da süper class, süper sınıf da denebilir. Bu sınıfı yarattıktan sonra bu sınıfı kullanarak buradan spor araba sınıfını türetebilirsiniz. Spor araba sınıfı bunun çocuk sınıfıdır, alt sınıfıdır. Bundan türemiştir. Ve buradaki özelliklerin yanı sıra artı kendisine ait has başka özellikler de vardır. Üstü açık mı özelliği vardır, true ya da false. Bir de mesela jant tipi olsun.
Ve ekstra bir fonksiyon da vardır. Üstünü aç kapa fonksiyonu vardır. Yani standart baz bir arabayı türeterek spor araba olarak daha da farklı bir şekilde büründürebilirsiniz. Keza yine standart bir arabadan ticari bir araç türetebilirsiniz. Normal bir arabanın marka, model, rengi dışında özellik olarak taşıma kapasitesini ve ehliyet tipini ekleyebilirsiniz. Bir de bu arabalardaki yük asansörü olur mesela genellikle eşyaları kaldırıp indirmek için, yükü kaldırıp indirmek için. Buna ayrıca diğer arabalarda olmayan yük asansörünü çalıştır fonksiyonunu ekleyebilirsiniz. Böylece kalıtım özelliğini çok kavramsal düzeyde e, görmeniz için bu şema aklınızda olsun. Bir baz sınıfımız var, süper sınıfta deniyor. Bu baz sınıftan ek özellikler ekleyerek, ek fonksiyonlar ekleyerek yeni sınıflar türetiyorsunuz. Buna sınıflar arası kalıtım ilişkisi denir. İngilizcesiyle inheritance. Fakat sınıflar arası başka ilişkiler de vardır. Sadece kalıtım ilişkisi yoktur. Bunlara bu sunumda girmeyeceğiz. Daha ileri seviyede konular bunlar. Fakat en azından kavramsal olarak bir, bilmenizde fayda var. Sınıfların birbirini etkilemesi sadece kalıtım ilişkileri sınırlı değil. Örnek olarak şu İngilizce tanımlama üzerinden bunlar kategorilendirilir. Bir is a ilişkisi vardır. Yani bir tip olma, bir şeyin tipi olma ilişkisi vardır. Bir de has a, yani bir şeye sahip olma ilişkisi vardır. Spor araba bir araba tipidir. Dolayısıyla deminki kalıtımsal ilişkiye girer. Ama arabanın dört tekeri vardır. Has a ilişkisi kapsamına girer. Bu bir sahiplik ilişkisidir. Bu bir kalıtım ilişkisi değildir. Mesela bir tekerlek sınıfınız olsun, bir de araba sınıfınız olsun. Araba ile tekerlek arasında bir kalıtım ilişkisi kurmamanız lazım. Kuramazsınız da. Çünkü teker bir araba tipi değildir. Arabanın sahip olduğu bir nesnedir. Dolayısıyla buradaki ilişkilere e, association ilişkileri denir. Burada biraz daha ayrıntılalım. Association ilişkileri de kendi içlerinde kümelenme, aggregation, terkip, composition ilişkileri olarak ikiye ayrılır. Bunlara ilerleyen derslerde daha da giriş yapacağız, anlatacağız. Fakat en azından bu aşamada e, sınıflar arasında farklı ilişki tipleri olduğunu kafanıza oturtmanızda fayda var. Bir sınıf başka bir sınıfın tipi ise o kalıtımsal bir ilişkidir. Spor araba arabanın bir tipidir. Ama tekerlek sınıfı araba sınıfının bir tipi değildir. Ama arabanın araba tekerleğe sahiptir. Dolayısıyla burada e, Association ilişkisi vardır. Ve bunların da kendi içinde iki ayrıntısı var. Kümelenme ve terkip diye. E, daha güçlü ilişkilerle daha loosely coupled, yani strongly coupled güçlü ilişkilerle loosely coupled zayıf ilişkilerde ayrıca bu association içinde ayrışmıştır. Şu anda bu sunumda bunlarla kafanızı karıştırmaya gerek yok. İleride örnekleriyle göreceğiz. Ama en azından sınıfların birbirleri arasında farklı ilişkilere, farklı tip ilişkilere sahip olduğunu bilmeniz önemli. Evet. E, nesne tabanlı programlamaya, İngilizcesiyle Object Oriented Programming'e belli temel kavramlar üzerinden arkadaşlarıma bir giriş yapmak istedim. Ee, sorularınız var mı arkadaşlar sormak istediğiniz?
Yok şu an.
Soruları yokmuş. Biraz utangaçlar. Kamera karşısında demeyelim de mikrofon karşısında. Ee, sizlerin sorularınız olursa aşağıda yorumlar bölümüne veya ekrandaki e-mail adresimize iletebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.